Amına kodumun öküzleri ya. Ya anasını siktimin çocukları. Ya amına kodumun orospu çocukları ya. Orospu çocuğum musunuz siz? Oğlum orospu çocuğu musunuz? Yarım saattir pingliyorum. Amına kodumun evladı. Kule gidiyor. Orospu çocuğu. Ya ne salak adam bunlar ya. Ya ne öküz adam bunlar ya. Ya amına kodumun çocuğu iki kişiye tekim ya. Senin zürriyetini ben sikeyim orospu çocuğu, oynadın oyun ortada. Anasını siktimin evladı. Bak o da gitti. O ejder de gitti. Amına kodumun çocuğu burayı kim koruyacak? Anasını siktimin çocuğu. Ya ne salak. Ya sikerim amına kodum, ben dönüyorum orman dönüyorum ya. Kim ne yaparsa yapsınlar amına kodum çocukları ya.